Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni 20 soru hazırladık. Bu sorular sınavda en çok çıkan sorular arkadaşlar. Sakın ola videoyu sonuna kadar izlemeden bırakmayın. Bu sorularla karşılaştığınızda takır takır cevapları verin arkadaşlar. Sorulara geçmeden hemen önce sizden tek bir ricam olacak. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz ve bildirimleri açarsanız bunun size çok faydası olacak. Hadi sorulara geçelim. Aşağıdakilerden hangisi taşıt trafiğine kapalı yol işaretidir? Şıkları incelediğimizde arkadaşlar A şıkkında dikkat simgesini görüyoruz. B şıkkında girişi olmayan yol tabelasını görüyoruz. C şıkkında ise taşıt trafiğine tamamen kapalı yol işaretini görüyoruz arkadaşlar. Kırmızı bir daire ve içinde beyaz boşluk. Bu taşıt trafiğine kapalı yol demektir. Cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Baş ve yüzdeki ağır kanamalarda aşağıdaki bası noktalarından hangisine basınç uygulanır? A. Kasık, B. Koltuk altı, C. Şah damarı, D. Köprücük kemiği üzeri. Değerli arkadaşlar, baş ve yüzümüzde ağır bir kanama varsa acilen şah damarına bası uygulayarak bu kan akışını kesmemiz gerekir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. Motorun çalışma sıcaklığına çok geç ulaşması aşağıdakilerden hangisinin arızalı olduğunu gösterir? A. Radyatör, B. Termostat, C. Yağ filtresi, D. Devri daim pompası. Arkadaşlar, eğer motorumuz çalışma sıcaklığına hızlı bir şekilde ulaşmıyorsa bu sıcaklık ona hızlı bir şekilde gösterilmiyor demektir. Bu sıcaklığı ona gösterecek alet, parça da termostattır arkadaşlar. Eğer termostat arızalıysa çalışma sıcaklığına çok geç ulaşır motorumuz. Cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Aracın kullanma kılavuzuna göre belirli kilometre dolunca aşağıdaki parçalardan hangisi değiştirilir? A. Buji, B. Manifold, C. Karbüratör, D. Teker jantı. Değerli arkadaşlar, teker jantı zaten isteğe bağlı olarak değiştirilen bir parça. Manifold ve karbüratör de belli arızalar gösterirse araç değiştirilir. Ama buji araçların kullanma kılavuzuna göre farklı olacak şekilde her araçta belirli kilometrelerde değiştirilebilen bir parça. Cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması derhal durmayı gerektirmez? Şıklara bakıyoruz. A şıkkında yakıt simgesini, B şıkkında akü simgesini, C şıkkında hararet simgesini, D şıkkında yağ simgesini görüyoruz arkadaşlar. Akü, hararet ve yağ simgeleri yanıyorsa en hızlı şekilde trafik kurallarına uygun bir şekilde aracımızı bir kenara çekmeli ve servise başvurmalıyız. Ama yakıt simgesi yakıtın bitmek üzere olduğunu gösterir. Dolayısıyla aracımızı derhal durdurmamızı gerektirmez. En yakın benzinliğe kadar gidebiliriz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Kalp durmasına kısa süre içerisinde müdahale edilmezse dokuların oksijenlenmesi bozulur. Bu durum öncelikle aşağıdaki organlardan hangisine hasar oluşturur? A. Mide, B. Beyin, C. Karaciğer, D. Kalın bağırsak. Arkadaşlarım, eğer kazazedenin kalbi durmuşsa kısa süre içerisinde müdahale edilmezse ilk kaybedilecek organ beyindir. Çünkü kalp direkt beyine giden oksijeni keser. Dolayısıyla beyindeki dokuların oksijenlenmesi bozulur. Cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Yerleşim yerleri içinde kamu hizmeti yapan yolcu taşıtlarının duraklarını belirten levhalara her iki yönde kaç metre mesafe içinde park etmek yasaktır? Yani ne diyor? Herhangi bir otobüs durağına en yakın kaç metrede park edebiliriz? İki yönden de. Önünden veya arkasından 15 metreden daha yakına park edemeyiz arkadaşlar. Bu geçerli mesafedir. Cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Görseldeki yolda numaralanmış araçlardan hangileri en fazla 70 km bölü saat hızla yollarına devam edebilir diyor. Görsele baktığımızda 70 km sınırı hangi araç için? Otomobiller için arkadaşlar. İncelediğimizde ise 1 ve 2 numaralı araçlar otomobil olduğu için şıklara bakıp B şıkkında 1 ve 2'yi gördüğümüzde doğru cevabı yapıştırıp devam ediyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Bebeklere suni solunum nasıl yapılır? A. Büyüklere uygulandığı gibi. B. Bebeğin sırtına vurarak. C. Ağzına ve burnuna birlikte sık aralıklarla az hava vererek. D. Sırt üstü yatırıp göğüs ve karnına birlikte bastırarak. Arkadaşlar, bebeklere suni solunum büyüklere uygulandığı gibi yapılmaz. Sırtına vurmanın zaten suni solunumla hiçbir alakası yok. Sırt üstü yatırıp göğüs ve karnına da bastıramazsınız. Bu bebeğe çok zarar verebilir. Yapılacak şey bebeğin ağzını ve burnunu ağız içinize alacak şekilde kaplayıp sık aralıklarla az az hava vermenizdir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Görselde karşıya geçmeye çalışan yayanın hızlı hareket etmesi için el, kol ve sözle uyarılarda bulunan sürücüyle ilgili hangisi söylenir? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten rahatsız ediyor yayayı. Hemen sesler, kornalar, bir şeyler. Bu sabırlı hareket edemediğini gösterir. Şıklara baktığımızda zaten direkt bu şıkkı bize C'de veriyor. C şıkkımız doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim.
Aşağıdakilerden hangisinde kırık olduğunda atelle tespit uygulaması yapılmaz? Değerli arkadaşlarım, önce şu bilgiyi vereyim. Atelle tespit yapılabilmesi için kemiğin düz ve uzun olması gerekir ve atelin doğru yerleştirilebilmesi gerekir. Şıkları incelediğimizde köprücük kemiğine ateli yerleştiremeyiz. Çünkü hemen dibinde boynumuz var. Dolayısıyla ateli düz bir şekilde yerleştirebileceğimiz bir ortam söz konusu değil. Zaten diğer şıklardaki kemikler olabildiğince düz ve uygulanabilir kemikler ama köprücük kemiğinde uygulanamaz. Cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Frene basıldığı andan itibaren aracın durmasına kadar geçen sürede kat edilen yola fren mesafesi denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fren mesafesini etkileyen faktörlerden biri değildir diyor arkadaşlar. A. Aracın hızı, B. İklim koşulları, C. Yolun genişliği, D. Aracın yük durumu. Tabii ki aracımız ne kadar hızlı veya yerler kaygan mı, yağmurlu mu, yani iklim koşulları ya da araçta ne kadar yük var ya da ne kadar hafif. Bunların hepsi fren mesafesini etkiler. Kısaltır veya uzatır ama etkiler. Fakat yolun geniş veya dar olması fren mesafesine doğrudan etkisi yoktur arkadaşlar. Cevabımız C. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında araçtan kaynaklanan bir kusurdur? Bu detayı dikkatten kaçırmayın arkadaşlar. Araçtan diyor. A. Frenlerin ayarsız olması. B. Motorun yüksek devirde kullanılması. C. Trafiğin yoğun olduğu yolların seçilmesi. D. Aracın hızına uygun olmayan viteste gidilmesi. Arkadaşlarım B, C ve D şıkları araçtan değil sürücüden kaynaklanan kusurlar. Yani yüksek devirde kullanırsak ya da yoğun yolları seçersek ya da aracın hızına uygun olmayan viteste gidersek bunlar bizim kusurlarımız. Ama frenler ayarsızsa bu aracın kusuru. Cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Fan motoru çalıştığı halde motor suyunun soğumamasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Yani fanımız çalışıyor ama motorumuzun suyu bir türlü soğumuyor. Bunu sağlayacak şey fanın yansıttığı havayı motora aktaramayan radyatörün petekleridir. Bu peteklerde eğer tıkanıklık söz konusu olursa arkadaşlar motor suyumuz soğuyamaz. Dolayısıyla şıklara baktığımızda araç lastiklerinin veya soğutma suyundaki antifrizin ya da soğutma sistemindeki termostatın olmamasının konuyla ilgisi yok. Sorulan soruya verilecek cevap radyatör peteklerinin tıkanmış olması, yani A'dır. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki karşılaşmada hangi araç öncelikle geçiş hattını kullanmalıdır? Arkadaşlar görseli incelediğinizde herhangi bir tabela yok. Yani ana yol veya tali yol veya herhangi bir belirtme yapılmamış. Dolayısıyla bu şekilde bir karşılaşmada tabii ki öncelikle yoluna düz devam edecek olan araçlar ilerler. Sonrasında dönüş yapacak olanlar. Dönüş yapacağı elediğimizde 3 tane araç da yoluna düz devam edecek. Burada geçiş önceliği ne olacak? Burada da Yolunu en hızlı şekilde tamamlayacak ve en çok can taşıyan araç. Yani otobüs bir numaralı şekilde geçecek arkadaşlar. Arkasından lastik tekerlekli traktör, iş makinesi ve en son at arabası geçebilir. Dolayısıyla bize sorulan soru cevabı B şıkkı arkadaşlar. İlk otobüs geçecek. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki karayoluna ne ad verilir diyor. A. Bağlantı yolu, B. İki yönlü karayolu, C. Tek yönlü karayolu, D. Bölünmüş karayolu. Arkadaşlar öncelikle bağlantı yolu olması için yola herhangi bir yerden sağdan veya soldan bir bağlantı olması lazım. Bunu direkt eliyoruz zaten. Tek yönlü bir karayolu mu? Hayır, giriş ve geliş şeritleri var. Peki bölünmüş bir karayolu mu? Görseli incelediğimizde ortada iki tane devam eden çizgi yok. İki tane devam eden çizgi bölünmüş karayolunu bize anlatır. Onu da elediğimizde geriye bir tek iki yönlü karayolu kalıyor. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki karşılaşmada öncelikle görev halindeki ambulansın geçmesi gerekir. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır diyor. A. Otomobilin tali yolda olması. B. Ambulansın ana yolda olması. C. Ambulansın geçiş üstünlüğüne sahip olması. D. Ambulansın diğer araca göre daha güçlü olması. Değerli arkadaşlar, görselde herhangi bir ana yol veya tali yol tabelası yok. A ve B şıkkını çöpe atın. Ambulansın diğer araca göre daha güçlü olması geçmesini gerektirmez. D'yi de çöpe atın. Ambulans neden geçecek? Geçiş üstünlüğüne sahip olduğu için. Ambulans, itfaiye ve kolluk kuvvetlerine ait araçlar geçiş üstünlüğüne sahiptir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Arıza nedeniyle yolda kalan araçların sürücüleri tehlikeye meydan vermemek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Aracın vitesini boşa almalı. B. Araçta gözcü bulundurmalı. C. Aracın kapılarını açıp tutmalı. D. Aracı yol dışına veya bankete çıkarıp işaretlemeli. Arkadaşlar, aracımız arıza verdiyse yapılacak şey trafik kurallarına uygun bir şekilde derhal aracımızı sağa kenara çekmek, olabildiğince yolun dışına varsa bankete çıkarmaktır. Diğer türlü vitesi boşa almak, gözcü bulundurmak ya da kapıları açık tutmak tehlikeyi daha da arttıracaktır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Akü üzerinde bulunan kontrol gözünde akü şarjının iyi durumda olduğunu gösteren renk hangisidir? Değerli arkadaşlarım, bu net bir bilgi sorusu ama ezberlemenize gerek yok. Yapacağınız şey trafik lambasındaki gibi düşünmek. İyi ise, yani geçilecekse, devam edilecekse yeşildir. Kötüyse, durulması gerekiyorsa kırmızıdır. Cevabımız B yeşil arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi motor hareketinin tekerleklere iletilmesinde görev yapar? A. Diferansiyel, B. Amortisör, C. Rot, D. Yay. Amortisör arkadaşlar aracımızın süspansiyon sistemiyle alakalıdır. Zaten motora bağlantılı değildir. Rotlar lastik ayarlarıdır. Yay ise amortisörün içinde bulunur. Ama diferansiyel şafttan gelen hareketi, yani motordan gelen hareketi lastiklere dağıtır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi tali yolda bulunur? Şıklara bakıyoruz arkadaşlar. A şıkkında ana yola iki taraftan da bağlanacak yol olduğunu, B şıkkında ana yola soldan, C şıkkında ise ana yola sağdan bağlantı olacağını gösteriyor. Dolayısıyla bunların hepsi ana yoldaki sürücüleri bilgilendirmek amacıyla. Ama D şıkkındaki dur, tali yoldaki sürücüye aman dikkat et sen ana yola çıkacaksın, durmalısın, ana yolda araç yoksa çıkmalısın diyen tabela. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Omurga kırığı olan yaralılara aşağıdaki uygulamalardan hangisi kesinlikle yapılmaz? A. Yaralıya dik oturur pozisyon verilir. B. Uzun tahta atellerle vücut tespit edilir. C. Yaralı sert bir zemine sırt üstü yatırılır. D. Taşıma esnasında baş ve ayakların gergin olması sağlanır. Arkadaşlar atelle tespit, yaralıyı sert bir zemine sırt üstü yatırmak ve taşıma kısmında baş ve ayakları gergin bir şekilde tutmak yapılması gerekenlerdir. Ama omurga kırığı olan kişiyi asla oturur pozisyona, hatta dik oturur pozisyona getiremeyiz. Yapılmaması gereken A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Yine kafa karıştıran bir soru daha arkadaşlar. A. Traktör park alanını. B. Traktör çıkabileceğini. C. Traktörün giremeyeceğini. D. Sadece traktörün girebileceği. Bu soru ve buna benzer sorular çok fazla kafa karıştırıyor. Ama burada şu mantıkla ilerleyebiliriz arkadaşlar. Kırmızı daire görüyorsak bir şeyin yasak olduğunu kesinlikle bilmeliyiz. Neyin yasak olduğu da içindeki simgede saklı. Burada bir traktör simgesi varsa şunu bilmeliyiz ki kırmızı dairenin içinde traktör bize traktörün giremeyeceğini gösterir. Burada bisiklet olsaydı bisiklet giremez derdik. Farklı bir kamyonet vesaire olsaydı onlar giremez derdik. Burada cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Görseldeki yol çizgileri ve yer işaretlemeleri numaralanmış ifadelerden hangilerini belirtir? Bir bakalım. 1. Yolun iki şeritli ve iki yönlü olduğunu. 2. 1 numaralı aracın gerektiğinde geçme yapabileceğini. 3. 2 numaralı aracın gerektiğinde geçme yapabileceğini. Şimdi öncelikle 1 numara zaten doğru. Evet, yol bir gidiş bir geliş olmak üzere iki yönlü ve iki şeritli bir yol.
İkinci özelliğe baktığımızda 1 numaralı aracın geçme yapabileceğini söylüyor. Ama fotoğrafa baktığımızda 1 numaralı aracın bulunduğu bölüm devamlı düz çizgi ile belirtilmiş. Devamlı düz çizgi neydi? O taraftaki araç geçme yapamazdı. Diğer tarafta 3 numarada verilen özellikte de 2 numaralı aracın geçme yapabileceğini söylüyor. Baktığımızda 2 numaralı aracın olduğu kısımda da kesik kesik çizgileri görüyoruz. Bu da bize gerektiğinde geçme yapılabileceğini söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlarım 1 ve 3 doğru, 2 yanlıştır. 1 ve 3'ü içeren şıkkımız da B şıkkı doğru. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi duraklamada alınacak tedbirlerden değildir? A. Uygun yerin seçilmesi. B. Yolda en az yer işgal edilmesi. C. Boş olan şeritten yararlanılması. D. Varsa banketten yararlanılması. Şimdi arkadaşlarım bu şıkları incelediğimizde sanki hepsi size doğruymuş gibi gelebilir. Tabii ki boş şeritten yararlanacağız diyebilirsiniz ama hayır. Burada boş olan herhangi bir şeritten bahsediyor. O yüzden boş olan herhangi bir şeritten yararlanamayız. Biz sadece en sağ şeritte uygunsa yararlanabiliriz. Dolayısıyla burada yanlış olan C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Geçiş üstünlüğüne sahip araçların duyulan uyarı işaretini aldığımızda ilk önce yapmamız gereken hangisidir? A. Derhal sağ şeride yanaşmak. B. Sesin yönünü tayin etmek. C. Kavşakta bulunuyorsak kavşağı hemen boşaltmak. D. Önümüzdeki araçları hızlanmaları için uyarmak. Yine kafa karıştıran bir soru arkadaşlar. Hemen sağ şeride geçmek doğru gibi gelebilir sizlere. Ya da kavşaktaysa kavşağı boşaltma. Ama bunların hepsinden önce ilk yapacağımız şey ses hangi taraftan geliyorsa önce onu belirlemeliyiz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisindeki arıza sinyal lambalarının yanmamasına sebep olur? A. Distribütördeki, B. Marş motorundaki, C. Bujilerdeki, D. Flaşördeki. Arkadaşlarım sinyal lambalarımız yanmıyorsa aracımızın flaşörlerinde bir arıza meydana gelmiş demektir. Cevabımız burada D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Yağ pompasının pompaladığı yağı süzerek içindeki yabancı maddeleri temizleyen yağlama sistemi parçası aşağıdakilerden hangisidir? A. Enjektör, B. Hava filtresi, C. Yağ filtresi, D. Yakıt filtresi. Değerli arkadaşlarım bu soru kimilerinize çok kolay gelecek. Kimileriniz bazı şıklarda kafasını karıştıracak. O şıkta enjektör şık. Enjektör bu sorunun cevabı gibi size gelebilir ama hayır. Yağı süzerek içindeki yabancı maddeleri temizleyen parça yağ filtresidir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.
Araçta uzun farlar yakıldığında kaç metreyi aydınlatması gerekir? Böyle bir soruda şıklarda size çok çok rakamlar verilerek kafanız karıştırılmaya çalışılıyor arkadaşlar. Ama bunlara kanmayın. 250, 200 veya 150 çok fazla. Uzun farlarımız 100 metreye kadar aydınlatması gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Karter aşağıdakilerden hangisine depoluk eder? A. Motor yağına, B. Araç yakıtına, C. Fren hidroliğine, D. Soğutma suyuna. Karter araçlarımızın içerisinde motor yağının yer aldığı depo sistemidir arkadaşlar. Bu depo sisteminin bir üstten motor yağı doldurulan, bir de alttan süresi dolmuş motor yağının boşaltıldığı kapakları mevcuttur. Her bakımda kartere detaylı inceleme yapılır, motor yağı değiştirilir ve bu şekilde motorun ömrü olabildiğince uzatılmaya çalışılır. Bir sonraki soruya geçelim. Sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım ehliyet sınavında bunların hepsi karşınıza çıkar ve takır takır cevaplayarak sınavı içiniz rahat bir şekilde tamamlarsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Aynı zamanda hayatta ve sürücülük hayatınızda da başarılar diliyorum. Sizden son olarak tekrar rica ediyorum arkadaşlar. Videomuzu ve soruları faydalı bulduysanız beğenip paylaşıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Farklı bir videoda farklı sorularla tekrar görüşmek dileğiyle.